Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün 3 tane misafirimiz olacak Türkiye'den. Tanıdığınız zaman siz de seveceksiniz. Şimdi onları bekliyorum. 5 dakikaya otele gelecekler. Onlarla işte öncelikle bir karşılayacağım onları. Babacım gel gel. Beşiktaş'ta. Gel, hoş geldin baba.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Sen nasılsın, iyi misin?
Şükür kavuşturana.
Selam abi.
Dur geliyorum.
Namını çok duyduk.
Sen de bunu Belaruslar gibi tek taraflı mı yapıyorsun?
Yok tek taraflı değil, kamera elimde ya.
Ha.
Hoş geldin usta.
Merhaba abi.
Nasılsın?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Levent değil mi?
Yok, Salih.
Ya hayır. Salih.
Salih pardon.
Aynen abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
Rahat geldiniz mi?
Çok güzel geldik be. Bir de 5 saatte geldik.
Abi 4 saat 50 dakika sürdü ya.
Vallahi mı? Demek ki
Hatta 4 saat 45 dakikada geldik. Kur'an çarpsın.
kökledi gazı demek ki.
Kaptan
Çıktılar.
Ben ne bileyim ben bir...
bastı mı gaza, ne yaptı?
Tabii canım, havada.
Ve o kadar korktum ki ben ama çok iyi geldik vallahi, süper.
Son sürat geldi demek ki adam.
Süper geldik, süper. Ne yapıyorsun, iyisin?
Tamam böyle geçelim biz. Tası tarağı topla ha. Dur onu da bana ver. Ver ver bana. Sen o bir tanesi.
Şu adama bir şey alsak mı ama?
Хорошо. Давай. Я вам позвоню. Gel baba gel.
Hava süper abi.
Şu an iyi şansına.
Şükür kavuşturana.
Hadi bakalım. Gelin baba gel. Geçin. Yalnız odanın anahtarları biraz cins. Gülmeyin, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Ключи дайте, пожалуйста.
Паспорта, пожалуйста.
Ödevlerimizi yapalım mı şimdi?
А сейчас надо платить сразу?
Ну, можно завтра.
Завтра можно? Yarın da ödeyebilirsin.
Çünkü şey ruble change.
Белорусский рубли у них сейчас с собой нету.
Хорошо, можно завтра тогда, пускай поменяют, да, хорошо.
Завтра тогда, хорошо? Давайте,
Только
Aha, tamam.
окей.
паспорта, пожалуйста, да, если что,
Okey.
Окей, дайте ключи.
ключи Мне надо ключи и да, три паспорта.
Ha? Pasaport nerede da? Pasaportları alalım. Anahtarlar biraz ağır.
Abi bizim beraber çıkarttığımız bu hattı taktığım çalışmıyor.
Demek ki zamanı geçmiş onun.
Ben de onu dedim ya.
Öyle mi?
Take this, this is your room.
Tabii ona yeni alırız sana ya. Sıkıntı yok.
Değil mi?
Alırız alırız.
Okay.
Öyle zamanı bitiyor mu?
Vardır canım.
Şimdi para yatırmayınca kaç aydır sen daha gelme?
Biz en son ne zaman geldik abi?
İlk hafta 3 aydır.
6 ay mı oldu? Ne oldu?
5 ay oldu herhalde ya.
Okay, please take.
4 bak 417 senin. Yok 417 senin. 412 fark etmiyor. İkinizden birini seçebilirsin.
Bu iyi mi?
Giriş katı ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
O yorulmasın.
<laughs> Şişko ben, onlar canavar.
Evet.
Evet, aynı odalar sonuçta da.
Abi.
Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Buradayız şimdi.
Ne yaptın? Polonya nasıl geçti?
Vallahi Polonya iyiydi. Rahat gittim.
Ya senin o şey videon var ya, otobüse böyle yapıyor. <laughs>
Tamam mıyız?
Gayet güzel abi.
Lamba yandı mı ya? Ha, şu.
Yanıyor yanıyor.
Ya. Öbürü taraf.
Bir şey
Bu tarafa. Nerede lan bunun lambası? Bunu bakamadım ben ya.
şu attın mı? Şuradadır. Arkasına.
Ha şu. Ya niye yanmıyor lan?
Biraz evet şudur.
Ne?
Süper.
Bence de süper.
İyi mi? Beğendin mi?
Ya süper, daha ne oldu?
Daha ne olsun abi? Merkez konumu iyi.
Aynen şükür.
Sen bu kilo almışsın gene ha.
Aldım değil mi?
Aman abi, ne yapıyorsun sen? Ekmek mi yiyorsun bol bol?
İyi değil mi? Daha ne olacak?
Bunları da Ömer gönderdi.
Güzel güzel ya.
Sen ya aynı odalar yani, fark etmiyor.
Var mı hiç kalan abi?
Ne var mı?
Hiç kalan var mı buralarda falan?
Tabii canım, olmaz mı?
Ya, Türk mü?
Yabancı. Odan güzel senin ha. Banyo manyo. Harbiden güzel yani. Bak. Dolap molap şey var. Kasa var dediler bana. Kasa.
Kasa önemli abi, paralarımızı ne yapacağız?
<laughs> Kasa nerede, var mı? İyi tamam, koy onları.
Buzdolabımız var, çalışıyor.
Bak buradan şehir merkezi. Buradan istediğin gibi abi gel bak. Ah, babalar gibi.
Vallahi billahi süper.
Açamadım mı? Baksana. Alem orada. Mama da burada.
Daha ne olsun abi, bundan iyi yer mi olur ya?
Tabii canım ya, fıstık gibi yer ya. Ben söylüyorum da.
Süper. Vallahi şükür.
Beğendin mi?
Harika. Vallahi süper.
Ya sen ön yargılıydın biraz.
Şu abi, şunun çalışması çok önemli bizim için.
O çalışıyordur canım.
Bence çalışmıyor çünkü fişi takılı değil.
Ananı sikeyim. Perde niye böyle yapıyor lan? Perdeye bak ya. Adam
Ya amına kodum Belaryası'nda.
ya.
Ha şey çekiyor mu?
Çek ki problem yok.
Ya kola olmaz mı ya bir uçakta? Soğuk suyla kola yok ya.
Yok mu?
Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
<laughs> Bunlar su.
Ya bu soğuk su burada yok mu abi, soğuk su soğuk.
Çalış. Bunlarda öyle bir mantık yok ki. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Doldur abi şunları. Bas doldur. Hemen satayım. Bir tane Fanta da fazla koymuşuz sana. Öbür arkadaşa Fanta koymamışım ben. <laughs> İyi tamam.
Sen ne yapıyorsun abi, iyisin.
İdare ediyoruz ya. Televizyon falan çalışıyor.
Bu ne biçim kumanda lan? İyisin.
Ne haber? İyisiniz.
İyi abi, ne yapalım be. Korka korka geldik ama iyi geldik be Allah'a şükür.
Kaç saatte geldiniz? 6 saat.
4 saat 45 dakikada geldik abi.
İyi.
Aynen.
İyi. Belevya'yla.
Evet.
İyi abi.
İyiydi iyiydi, yolculuğumuz süperdi ya.
Çok iyi ya.
Çok da bir şey değil yani.
Fatih şeyi soracağım. Abla hani getirsek diyor. O aşağıda resepsiyon izin verir mi?
Evet mesela diyelim hani bizim ya onu tamam.
Ben onu hiç bilmiyorum valla burasını. Otelde ben durmuyorum burada.
Ya neyse kural bilelim yani.
Onu
Neyse
Onu ben de
sorarım.
ona göre.
bilmiyorum yani.
Soralım dur.
Geçen sene orada benden 60 dolar mı öyle bir şey almışlardı ya, hatırlıyorum.
Allah Allah. Tamam sorarım ben.
Sonra kıza dedim.
Ben gidiyorum mesai.
Tamam.
Tamam abi, görüşürüz.
Yarın görüşürüz. Biz size yemek ayırdık.
Tamam abi, teşekkür ederiz.
Aşağıda ben garsona söyledim. Bardaki kız biliyor.
Tamamdır.
Veysel Usta da biliyor.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Orada hemen inerseniz yemek yiyecekseniz ayarlarlar.
Tamam tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Teşekkürler.
Sağ ol.
O zaman bir giyinelim.
İnelim ya.
Sen terledin, duşmuş alacaksan al. Sonra ineriz.
Yok gelir en son hallederim.
Problem değil yani.
Yok yok hiç sıkıntı yok.
Şimdi pantolonla mı inelim aşağı?
Ya bence işte hemen böyle girebiliyor muyum kasinoya?
Girersin yani.
Şimdi giy abi, giy gel hadi giy gel.
Al al.
Yanına pasaport al, biz iniyoruz kasinoya. Ben şimdi böyle iniyorum, sonra geleceğim duşa. Sen işini hallet, kasinoya gel, yanına pasaportunu al. Böyle bir yerim var. Değil mi? Yık şöyle yap güzel lüks. Özlemişim buraları abi ya. Abi hayırlı akşamlar.
Serin bir daha değil mi? Serin değil mi?
Abi Özgür mü?
Fatih.
Fatih. Allah'ım köpek geliyor zannettim.
Hoparlörle köpek avlaması yapıyorlar. Allah. Şansına serin ha. Yanıyordu buralar.
Şaka yapıyorsun.
Tabii canım.
İstanbul bugün çok sıcaktı ya.
Tabii canım.
İstanbul amına koyayım.
Şimdi yemek ayırt ettirdik. Onlar yemeyecek mi? İkisi de.
Söyledik.
İyi tamam abi.
Bastım.
Oldu mu?
Şöyle çeviriyorsun.
Saat bile bakmayacağım oğlum.
Kilitlenmiyor mu? Şimdi de açılmıyor herhalde değil mi?
Evet abi, bir bokluk var bunda.
Kasa bloku oldu. Onları şimdi buradaki resepsiyondaki kız gidip açacak. Kasayı yapamadılar. Burada da kimse yok diye ben bekliyorum ki o gitsin yapsın diye. Resepsiyonda bekliyorum ben mecburen. Müşteri gelirse ben yardımcı olacağım. Bu Bentley nasıl? Binersin baba ya sen. Ha?
Ya benim hiç araba şeyim yok yani.
Niye Mercedes'e biniyor?
Ya aldım zevki mülayim.
Burada ayak kulüp vardı lan şurada bir yer.
Şu yukarıda hemen.
Aya yukarıda yukarıda.
Cenk geçen sene hatırlıyorsun. Ayak kulüpte Cenk ilk ikinci gelişimizin ilk günü senin şeyler gitti ya.
Ne olmuştu bana?
Ne mi oldu böyle oldu böyle.
Ha doğru.
Yürüyemiyordun ya.
Salih bana ne oldu biliyor musun?
Of.
O ondan oldu işte burada.
Geçen sene tatilimizin ilk günü.
Bilmiyorum ya öyle şişiyor amına.
Bak. Oğlum bu bak Allah çarpsın bu kadar.
Vallahi öyle.
Ben böyle yürüyordum bak burada mülayim gibi.
Hatırlıyorum abi geldiğini.
Erzurum Spor kampındayız.
Belamı versin.
<laughs>
Aa doğru. Bu abla yolunu şaşırtmış.
Hava çok güzel abi.
Ha, şansımıza.
Hava süper.
Önümüzde.
Lan Erhan abiler burada fotoğraf çekmişler. Ben diyorum neresi?
Seni de çekelim burada bir tane.
Abi benim fotoğraf çekecek halim mi var?
Gel Allah aşkına. Ona yollarsın.
Lahmacuncu gibiyim. <laughs> Aynen.
Ha, gel.
Evet evet.
Gel.
Sizin çekildiğiniz yerde.
Onun burada bir tane paltolu var değil mi resmi?
<laughs> Pantolon.
Doğru. Doğru.
Muhteşem oğlum, şuraya bak ya. Huzur var oğlum ya. Bizim orada bağırıyor adam. Köfte ekmek, köfte ekmek. Aman kodum çocuğum. Ne oluyor amına?
Burada iyi ya.
Yok abi ya, çöp. Çöp oğlum yerde bak. Bak bu kadar gençin olduğu yerde yerde çöp yok oğlum. Adamlar bilgili ya. Eğitim alıyorlar abi.
Öyle.
Bekle diyor. Bir daha bozduracağım mı? Dur. Bir tane gelsin ondan sonra bir öğrenin.
He.
Şeye yol verelim Allah.
Paluçut 265 ruble bak. Buradan tak tak verecek ona.
Abi müsaade etsene, seni bekliyor abi.
Olur ona da olur yaparız.
Reis al onu.
Yok yok yok.
Şimdi öbürlerini bozdur istediğin kadar.
Tek tek mi atacağım hep?
Baba bir rahatlattı mı?
Yok, istediğin kadar at.
Evet tamam.
Al.
Şişmiştim ama.
Şuna yol verelim ya. Bozsun istersen Cenk.
Dur.
Bekle, çok bekler.
Kim o?
Beklesin ya boş.
Yok yok, sen sıkıntı yok.
Önce buraya basıyorum.
Tamam bas ona.
Bunlar bize güvenli diyor.
Şuna bas, para da alacak. Parayı sok. Bir daha. Dur dur. Önce bir alsın. 100 yazdı mı? Almıyor, bunu kabul etmiyor. Ne attın abi?
Eski mi o? Sen grivna
Aman abi.
Oğlum ben 100 dolar attım, bununla beraber geldi.
Verdiyse 20 ruble çarptın makineyi be. Vallahi helal olsun.
eski dolar diye mi?
Bunu attın sen fark etmeden. Al koy bunu.
Bence makineyi 20 ruble çarptın o.
Eskiyi almıyor herhalde.
Eskiyi almıyor baba. Bunu.
Kasım'a veririz bunu amına koyayım.
Dur. Tamam bekle bir tane daha.
Evet lan. 3003.
200 oldu.
Tamam evet.
Devam et at sen abi.
Bence hepsi eski.
Здравствуйте.
Нет, мне не банкомат, мне надо получить карту там.
Можно? Срочно. Это я деньги нашел, которые вот это обмен валют.
Где Технобанк?
Автомат.
Технобанк?
Наверное, да.
Обменник. Я записала.
Вот, вот здесь. Вот, вот.
МТБ банк.
Я не знаю, там.
Хорошо.
Окей?
Так по Народному банку вы мне скажете все-таки?
Да. Указывает.
Все, спасибо.
Нет, я показала.
Parayı verdik abi, ne olur ne olmaz. Bulsunlar, değil mi?
Evet.
Ve şuraya verdik parayı.
20 euro bedava çıktı. <laughs> Ben de onu ruble sanıyorum.
Şanslısın abi işte. Şans senden yana bugün.
İnşallah. Şans yukarıda olsun.
Bakın ne buldum. El vantilatörü. 39 ruble. Bunlar da büyükleri. Aldınız mı?
Yok, onunki tamam, benim
Kartları da takıyor. Değil mi?
Evet. Okuyor şu an.
Vallahi yapıyor abi bu.
Kablo takılı
Salih gördün mü?
Bak. <laughs> Bir daha yapsana şimdi. Ha, bak buradan üflüyor ama. Ya bu sefer şey oldu, niye üflemedi?
Ulan ben buna sabun diye bastım, sabun yemiş ya.
Dyson'ın bu, neyse bu.
<laughs> Allah Malatya'dan geliyordu.
<laughs> O ne baba ya? Harbiden. Fıskırtıyor mu ne?
Abi ne biçim?
Kurula.
Ya abi. Ya su nereden geliyor? Su gelmiyor amına koyayım.
Suya gerek yok baba. Hava lazım ha.
Hava burada.
Allah aşkına getir baba.
El yıkayın.
El <laughs>
Yapar. Hadi. Hayır, yıkayın bak.
Elinizi bir yıkasanıza baba. Harbi o. Dur bakalım.
O da benden gördü diye.
Yok, Allah çarpsın görmedim.
Ulan var ya hemen ya.
Kur'an evliya çarpsın görmedim.
Ne oldu?
Söylemeyecektim baba. Söyledin de öğrendiler.
Aynen söyleyince
Ha bak, bak.
Siz ne sandınız?
işkilleniyor insan.
Ne olmuş?
Bir şeyler oluyor baksana.
Biz suyu bulamadık biliyor musun?
Oo.
Ya bir yerde de böyle yerde işiyordun ya. Ukrayna'da bir şeyde miydi?
Bir de burada kadın kız karışık ha tuvalet.
Ya.
Bu diye şampuan.
Şampuan.
Şampuan, şampuan. Şampuan ol. Allah Allah.
Şampuansız dükkan mı olur?
Şampuan.
<laughs>
Saç yıkamıyor musun?
Karı çarptı gel.
Şampuan yok markette. Ha, kulak pamuğu.
Az yok değil mi onda?
Küçüğü yok ya abi. Evet, ben veririm size, odanıza koyarsınız. Veya gelirsiniz lazım.
Paylaşırsınız.
Dur şurada bana paket.
Hayır sağ ya.
Ya bu taşımayalım.
Ben taşıdım. O da lazım.
Sen bir tek Nutella mı aldın?
Ya beraber yani peynir falan değil ki sabah
Kahvaltıyı yapabilirsek.
Ha, kahvaltı için.
hani sıkıntı oluyor ya kahvaltı
Kahvaltı.
Anladım anladım.
ekmek arası bu bir yer var, ekmek var şurada bir de fırın var, onun ekmeği çok güzel.
Ha.
Bunu bir yaparız yani ama. Soğan kahvaltı sofrası. <laughs>
Ha.